Laf fiyatı.
Oluyor zaten.
Ama ben Bu saatte.
At oraya çıkamıyor.
Abi merhaba. Merhaba abi. Abi merhaba.
Kolay gelsin.
Şehir merkezi abi.
Bir de günün hangi saati çeksen bir şey alırsın. Oraya çıkartsak, atı oraya çıkartsak atı orada şaha kaldı.
Aynen.
Atı oraya çıkartabiliriz. Laf fiyatı.
Oluyor Ama ben Bu saatte.
zaten. At oraya çıkamıyor.
Kaya var ya.
Koşmaz mı? Emine Hanım, görüntüyü nereden alacağız?
Biz şimdi Murat Nehri'nin kenarında da şey yapacağız ya, orası daha gürül bir Murat Nehri, bu da çay diyelim.
Tabii tabii. Peki.
Çıktınız oraya ya.
Ee, biz e, film çekmeden önce ön hazırlık yaparız. Buraya da ön hazırlık ekibiyle geldik. İşte görüntü yönetmeni, yardımcı yönetmen, yapım ekibi, sanat ekibi, kostüm ekibi hep birlikte geldik. üç dört gün kalacağız. Ee, onlara daha önce gezdiğimiz, yalnız geldiğimde gezip görüp beğendiğim mekanları gösteriyorum. İşte burası da onlardan biri. Ee, burada bayağı hani bir gün boyu sahne çekeceğiz. Filmin en romantik sahnelerini burada bu atmosferde kanyon, akan su, doğa, güneş, e, harika yani. Filme çok katkısı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Muş'a da katkısı olacak. Yani Muş'ta böyle bir yer olduğunu bütün dünya seyredecek. Yani bu kanyon bence bayağı değerli bir kanyon. Filmle ilgili hazırlıklar da bitti bitecek. Yani biz yirmi beş Temmuz'la işte yirmi beş Temmuz'un haftasında filme motor demeyi planlıyoruz. Oyuncularımız belli. Oyuncu listemiz belli.
Daha önce de geldiğimizde söylediğimiz gibi Muş'a değer katacak bir proje. Aslında sosyolojik bir iş. E, romantik komedi olarak yayınlıyoruz ama gerçekte sosyolojik bir iş. E, gün yüzüne çıkmamış Muş'un güzelliklerini, buradaki kültürel değerleri, e, buradaki e, insanlığı dünyaya tanıtabilmek için e, böyle bir sinema filmimiz var. Hikayemiz de bu coğrafyaya uygun olduğu için işin güzel olacağını düşünüyoruz. O sebeple e, hazırlığımızı e, Tam anlamıyla e, güzel olacak derecede yürütüyoruz.
Şu da olur. Emir
Evet evet, o da çok güzel olur.
Ben kendim geleceğim, kuracağım, hazır edeceğim.
Şurası hemen şu ilerideki yuvarlak var ya.
Benim başım gözüm üstüne, başım gözüm.
Ha, o boşta duracak yani. Çok güzel. Hı hı.
Böyle şey şansımız da var. İnsanlara zarar.
yapınca çıkan oluyor mu? Yasak değil mi?
Bayağı şöyle bir kucak dolduruyor konfeti.
Biz onu farklı kullanacağız.
Yok, normal meşaleler, meşale sisler var bende.
Şey de artık Türkiye'de şey oldu ya hocam, ne derler ona?
Herkesin evinde. Ha.